Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day.
Selamünaleyküm.
Selam. Selamünaleyküm. Hoş geldin. Sağ ol canım, ne haber?
Komutanım hoş geldin.
Günaydın abi, hoş bulduk. Mustafa.
Hadi kahvaltı yapma.
Daygo burada.
Kardeşim. Merhabalar.
Ay eniştem benim be.
Kayınçom.
İşte.
Heh seni be.
Çabuk oldu oturun.
Bu saatte ne kalabalık burası yiyecek. Sen harita konumuna göre mi geldin abi?
Ne yapıyorsun
Yeni camiasında.
Kandıradan geliyor abi.
Para vereyim de tıraş ol, o haline.
Amasya'dan selamlar, saygılar, hürmetler.
Tam dere yatağı böyle. İki tane arası.
Gitti oraya. Bak bir tane jig, Lavalier jig 20 gram. Bir tane
Ama orada harbiden çok.
Ama bekleyici çok pahalı.
Vibrasyon yatıyor.
Oğlum atsana lan.
Kaç para vereceğiz ya?
Abi 100 lira.
Al.
Ha, 100 lira abi. Ya tamam abi. Tamam.
Abi niye olur mu öyle şey ya? Oğlum sen
Hesap öderken sen tuvalete mi kaçtın lan?
Yücel abi şey dedi, ben onu çıkartırım.
Hesap öderken tuvalete mi kaçtın?
Allah belanı versin.
Ben onu çıkartırım dedi Yücel abi.
Kaçtım.
Oğlum o kadar mı fakirsin lan? O kadar mı para ihtiyacın var?
Abi burası efsane soğukmuş.
Ne yapıyorsunuz lan fakirler?
Kim fakir?
Roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive.
Komutanım. Çay var. Doldursana biriniz.
Çay mı var?
Ha, doldurun Zaten demlik bir tane sonra.
Çay demiri ikram
Ya abi bir demlik çay içtin orada ya.
Ne ballı adamsınız. Hadi doldur doldur içelim.
Beauty of the world, Savannah. Let's all take a
Kitle oluşturdun abi, sen farkında değilsin ama.
Engin diyor nerede diyorlar. Niye çok sık görmek istiyoruz diyorlar Engin çok. Arkadaşlar Engin abim çok...
Ya bir siktir git ya.
<laughs> Küfür etme lan.
Abi bipleyemiyoruz bak, biz de o teknoloji o kadar şey değil.
Arkadaşlar Engin abimin çok borcu var. Ev aldı, araba aldı. Köpek gibi çalışıyor. O yüzden balığa gelemiyormuş.
İBAN numarasını vereyim de biraz yardım yapın.
101 lira.
Engin şu hepsini tamamla. Sana ceza. Börek yerken kaçtın tuvalete. <laughs>
Ah 50 lirasını buradan çek.
Bırak Amca tuvalet yok mu burada?
Tuvalet karşıda var. Şurada hemen.
Kanka.
Sabah azar içtim zaten ya.
Yengeden mi?
Tabii. Kafayı mı yediniz diyor sabah saat 4'ünde balığa mı gidiyor?
Arkadaşlar bu arada Engin abi evli. Bu tipe balık vurdu. <laughs>
İnanmayacaksınız ama. <laughs>
Bu tipe balık vurmuş.
Bu tipe kaya balığı gelmez artık.
I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzel bir videoya daha karşınızda olmak üzereyiz. İznik Gölü'ne geldik. Bugün yakala pişir ye yapacağız. Kalabalık geldik. 8-10 kişiyiz. Amasya'dan gelen misafirlerimiz var. İzmit'ten gelen misafirlerimiz var. Hep birlikte buradayız. İnşallah güzel bir video olur. Sizlere güzel bir video izletiriz. Kanala abone değilseniz mutlaka abone olun arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Güneş doğdu. Şöyle harika bir manzara.
Hadi Yücel'im bekliyorum seni.
Bizim arkadaşlar burada. Resul demin ilk atışta bir tane yapıştırdı. Kumandanım. Düşündüm, taşındım. Emir elinin yanı kumandanımın yanıdır dedim.
Adam ya. Abi yalnız bu sefer de bir gelir gelmez ilk atışı aldı balığı.
He.
Akşama kadar bağlayacak bizi burada gene ya.
Yok yok.
Geçen kubi yaptı onu.
Alırız alırız.
Komutanım geldi. <laughs> Yücel. Ne güzelmiş ya.
Başkanım yapıştırdı. Hadi bakalım.
Eh seni be.
Tebrikler güzelim.
Hadi rast gelsin bakalım. Güzel boy.
Eyvallah abi. Güzel boy ya.
Alalım mı bu yakışıklıyı böyle ekrana?
Selamünaleyküm abi. Ne yapıyordun?
Aleykümselam abim. Balık tutuyorsun.
Tutuyor mu?
He.
Güzel geliyor. <laughs> Tabelaya çıkma da benden bir tatlı.
Sen bence birisinin ipini çekiyorsun.
Ya bir Güzel balık.
Kafa vuruyor mu? Hani hiç kafa vurmuyor.
Kafa ne bileyim ya.
Bu balık şakır şakır kafa vurması lazım abi. Ne olmuş Kubil?
Lan kedi var içeride, gel gel.
Kedi mi var?
Baksana ama ta köyden geldi ya.
Kedi gel.
Nerede o? Gitti mi?
Aşağı inmiş olabilir.
Aa, aşağıda aşağıda bak, ta aşağıda tekerin üstünde bak. Gördün mü?
Sen nerede gördün kediyi burada?
Aa burada gel gel gel.
Abi ya şey kokuyor.
Gel hadi gel.
Arabanın içi kokuyor.
Gel.
Ana gel.
Gel.
Gel. Pis, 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 pis.
Ya 250 kilometre yol geldi hayvan benimle ya.
250 kilometre mi?
Hayatımda bu kadar seyahat ettim.
Dün akşam geldim abi köyden.
Burada.
Köydeki bizim kedi ya.
Ne diyorsun ya?
Ölmüş mü?
Yok ya.
Yok, yaşıyor hocam ya, hiçbir sıkıntı yok.
Hayvan ne korkmuştur ha.
Aha ana.
Gel.
Nasıl indireceğiz lan onu?
Gel.
Hadi.
Gel.
Yok yine mi?
Ya arabanın içi leş gibi kokuyor.
Aşağısı açık.
Hı?
Gel.
Lan dedim bir koku geliyor arabaya, leş kokusu.
Güzel.
Gel.
Bildiğin pis bir koku var arabanın
Çırmalar.
Yapma ya.
içinde. Abi elini tırmalar.
Gel. Nasıl tırmalar ya? Yavru bu.
Yavru da şey yapıyor.
Kimi?
Köydeki kedi ya, %100 eminim.
Al al.
Kaç tane şey yapmış? Yani kaç gündür bu arabada şimdi?
Hocam dün akşam geldim ben köyden.
Hmm.
Arkadaş sen ya bak olaya ya.
Dün akşam Adapazarı'ndan geldim. Evin önünde de inmemiş. Çarşıya gittim, geldim, sağa sola gittim.
Aşağı indi galiba ya. Ekmek yere düşünce.
Bedava gezdi ha.
Baksana ya.
Hay anasını be.
Şöyle vurayım ya.
Sevgili fakirler,
Oo.
uzaktan.
Dokunabiliyor muyuz?
Uzaktan.
Yok mu?
Hayır, dokunmak yok.
Fotoğraf çekebiliyoruz mu?
Dokunmak için eldivenleri getirmedim.
Fotoğraf çekebiliyoruz mu?
Fotoğraf çekinebilirsin.
Vay be.
Yani hitap şeklini görüyorsun fakirler. İstavrit.
Şimdi içinizden şanslı bir fakir seçeceğim. Kim dokunmak ister? Ben. Hadi yiyin birbirinize. <laughs> Abi malzeme bu.
Kavga edelim. Dur abi dur falan. Ey maşallah ya.
Maşallah maşallah manzara olmuş.
Yok normal tut ya, öyle şey yapma.
Abi şu şeye bakar mısın ya? Yok yok, şu desene bakar mısın abi?
Hassas değildir yani.
Şuna baksana ya.
Evet ya.
Adam yapmış ya.
Sanat
Abi zippo çakma olan var mı?
Maalesef.
Biz fakirler Tokayı bulursak
Bu yok abi bizde ya.
Yapma ya.
seviniyoruz.
Abi niye biraz halkın arasına karışmıyorsun ya?
Evet.
Bu ne ya?
Ne varsa şanslısın.
Biraz daha doğal ol.
Abi daha kalitelisi var.
Nasıl yanıyor bu?
Manyotolu var bak.
<laughs> Bu nasıl yanıyor abi?
Basınca iniyor bak abi bak.
<laughs> Böyle yapınca falan mı yanıyor? Nasıl yanıyor?
Total kaç gram şimdi abi?
Komple mi?
Ha. Kamış kaç gram?
216.
116. One four.
180.
Al işte 300 gram.
Ağırlık. Oo.
Baksana hocam ya, şuna bak.
Çok çok çok.
Çok güzel değil mi?
Yapmış ya.
Oo, çok hafifmiş ya.
Gavur yapmış gerçekten.
Adam uyurken bile çirkin lan. Şimdi biz burada 3-4 kişi kaldık. Bu tarafta balık pek yokmuş. Sol taraftaymış balık. Diğer arkadaşlar da sol tarafı deniyorlar. 5-6 tane falan yakalamışlar. Biz buradan ayrılamıyoruz. Bütün malzemelerimiz burada. Onlar yakalasın, biz yiyeceğiz. Şimdi öbür taraftan buraya geldik arkadaşlar. Burada LRF yapacak arkadaşlarımız. Balığın sığ yerde olduğunu söylüyorlar. O yüzden buraya geldik. Aa, burası kumlukmuş ya.
Octopus Gang. Octopus Gang. Denizin en derinine sokada yem yine de ne. Kaçırdı kalama aldı ey. Karıştı maviliklere. Adamın moralim yerinde hep. Kovadan kalamar gelir hemen. Benimle filikan benim çetem. Provada yapılır yeni plan. Kamışta kofana var. Dostum var oltamda bonito var. May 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 garip olay. Dostum ve değildir işte kolay. Savaştı benimle al aksiyonu. Sabrımı zorladı liça. Sanki Şampiyonlar Ligi maçı. Georgie ya Lojik. Ya kayalıklar çok dik, ya kondisyon ve çok dik. Kat kaptan der ki Alex Tabbara kilo amberjack. Orfos kırmızı levrek. Combo yaptığımız gerçek. Orkinos kendini gösterecek bol. Tut bırak, tut bırak, catch and release. Tut bırak, tut bırak, avcılar deniz. Tut bırak, tut bırak, oltacılar iz. Tut bırak, tut bırak, avcılar.
Sizden yana helal olsun.
Arkadaşlar aç kalmayın. Giderken ekmek arası soğan vereyim size.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Amasya tayfası gidiyor.
Bir de ben diyor fakir sevmeyin diyor.
Amasya'ya. <laughs>
Arkadaşlar inşallah bir dahaki buluşmaya daha iyi şeyler olacak.
Ondan sonra ekmek arası soğan domates diyor.
Mustafa abi öğretmen, öğrencileri varsa bunu izleyen kanala abone olsunlar.
Ben zengin değilim.
Bir an önce Olta Balıkçısı kanalına abone olalım.
Abi fakir nedir biliyor musun?
5 vereceksin mi abi? <laughs>
10 vereceğim.
Ben de değilim ama ben soğan istiyorum şu anda.
Abiler kendine iyi bakın. Allah'ın açık etsin.
Başkanım Allah'a emanet. İnşallah bizden sonra da balıklar tutarsınız.
İnşallah tutarız.
Videoyu bekliyoruz.
İyi haberlerinizi bekliyoruz.
Size balık yedireceğiz, gidiremedik.
Kendinize iyi bakın.
İnşallah balık bu saatten sonra.
Nasip. Ben size iki tane tuttum bıraktım. Yedikçe beni hatırlarsınız.
Allah razı olsun.
Kubi görüşürüz kardeşim.
Abi çok memnun oldum. Allah'a emanet. Yine bekleriz abi.
Ben de eyvallah. Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Hadi gidince yazın gruptan. Aslan kayınçom be.
Bu kadar sevineceğim bilmez.
Bir çıkaramazsan.
<laughs> Kaçır onu, kaçır.
Dur gel buraya.
Hadi kaçır onu.
Abi çok dışarı çıkma. Balığı yukarı kaldırma.
Evet. Bir az suya gir, suya.
Aldı be.
Amına koyayım.
Kanka bir kişi daha tutsun kalkıyorum ben.
Kayınço taktırma orada.
Hani lan?
Tamam.
Dipte mi vurdu burada mı?
Şurada bir yerde.
Hadi bakalım.
Kıyıda.
Hadi bakalım. Yiyeceğiz balık.
Ah seni be.
Onu kaçır da. Kaldırma, kaldırma. Ucunu aşağı indir. Heh. Öyle çek. Evet, evet, evet. Kaçırma sakın. Çok güzel.
Ah yavrum benim be.
Hani?
Sabahtan beri be.
Adam. Tamam, tuttum ben. Kayınço.
Sabahtan beri be.
Köy sandığına. Hadi bakalım. Bir tane daha. Hadi Muhsin abi.
Arkadaşlar bir kişi daha tutsun da ben de kalkacağım.
Çek bir fotoğraf enişte.
Komutan aldım dedi. Geliyor mu?
Ya senin Allah belanı versin.
Evet arkadaşlar, kamerayı ben aldım. Yücel balıkları yüzmeye çalışıyor.
Yüzmeye değil, pullarını soymaya.
O da ne kadar başarılı bilmiyorum artık.
Gözünü seveyim. Ha, adamın bir ortasını aldık. Onda şeyini falan benim bu. Şurada yatında kaldı ya.
Kim de öldü?
Ikejime.
Al bunu da öldür.
Japonya'da balıkların tazeliğini koruması için bu şekilde yapıyorlar.
Japonya ne zaman gitti?
Ikejime diyorlar buna. Türkçesi balık kasaplığı.
He.
Balığın beynine giriyor, öldürüyor. Beyin ölümü gerçekleşiyor. Fakat vücut hala canlı. O yüzden tazeliğini koruyor.
Kubilay.
Çok barbarca bir yöntem gibi görünüyor ama aslında
Olsun dayıcım. Buyur abi.
balığın sudan çıkıp boğulmasından
Ben yavaş yavaş gideceğim.
Nereye gidiyorsun abi?
daha iyi.
Halam beni bekliyor.
En azından hemen ölüyor saniyesinde.
Abi yemek yiyeceğiz. Dur, nereye gidiyorsun?
Resul! Nereye gidiyorsun lan?
Evet.
Şimdi mısır unumuzdan bunun içine birazcık döktük. Gerçi biraz çok oldu. Şöyle bir arkadaşlara biraz tuz gezdirelim. Birazcık baharatımızdan alalım. Fazla da boğmadan balığı özünü kaybettirmeden hafif baharatlatıp onu atacağız. Gel bakalım.
Merhaba. Bak şimdi. Bak görüyor musun olayı? Anasını satayım. Delindi. Şu kapıya bak.
Senin.
Kara tavamız. Şöyle tereyağımızı alalım.
Şey yapıyor. Heh, böyle atla ikisini abi.
Eh seni be.
Tamam.
Vay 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 vay.
Komutanım yapıyorsun bu sporu.
Eyvallah abi. Bugün balığı hak etmedik ama artık bana da verirsiniz değil mi? <laughs> Hafiften kaynamaya başladı. Ama sıvı yağ gibi olmuyor biliyorsun şey. Tereyağı falan.
Evet.
Daha böyle ısınması, kızması zaman alıyor. Sıvı yağ gibi hemen böyle alevlenivermiyor. O tırnaklara geçecek abi. Gitti abi. Törenle ilk balığımızı hadi bakalım.
Daha tam kızmamış herhalde.
Abi margarin tereyağı böyle oluyor biraz.
Vatana millet hayırlı olsun ya.
Bol tereyağlı olduğu için arkadaşlar biraz geç kaynadı. Bu böyle akşama kadar pişmez. O yüzden burada yedek ateş yakıyoruz. İnşallah burada pişireceğiz çabucak. Değil mi Kubil?
Abi 10 dakika hazır.
Diyorsun. İnşallah. Enginço da burada çay demliyor. Bugün hiçbir işe yaramadı. Bari çay demlesin. Biliyorsun değil mi çay demlemeyi?
Öğreneceğiz.
Tamam. Adam horul horul uyuyor.
Bu
Günün en çok çalışan ve en çok balık yakalayan marabası.
aynen vallahi bugün ne çalıştırdınız beni ya.
Eh seni be.
Millet akşam. Evet. Bakalım şuracık şöyle vursam.
Ver bana, ben bu tarafa ver.
Tamam. İnşallah sapı yanmaz onunla.
Yok yok bir şey olmaz.
Sen haftayı git o kadar. Yok tamam güzel bir o zaman sen de gel.
Daha da yemez.
Yok yok dağılmaz. Ya pişince atarız bırak ya.
Günün en çalışkan marabası. Bu da en tembel maraba.
Sabah da kaçtı.
İstemeyeyim seni. Kovayım. Pışt.
Taburemiz başka.
Tanrımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun.
Milletimiz var olsun.
Afiyet olsun.
Tavuk.
Ya ben adamın nasıl aldım suyunu yaptım.
Engin. Sen ekmek soğan. Balığa elini uzatma.
Bana sorun balık nasıl olmuş diye.
Kırarım elini.
Balık. Ateşin kurşunu.
Nasıl olmuş diye sorun bana.
Kanka soğan nasıl olmuş?
Orada vurdu ya daha yok. Tamam. Orada alacaksın.
Arkadaşlar balıkları sildik süpürdük. Eh seni be.
Şimdi çayımız da demlendik sanki. Bakalım. Evet, çayımız da demlenmiş. Arkadaşlar bir akşam suyu yapacaklar. Çok şükür bugün de doyduk. Sabahtan beri bir şey yemedik burada. Gerçi bu hayvan yedi.
Adam birinin yanına bir daha koyar, yer onu.
Heh senin öyle. Aha.
Gerçek mi? Bırak ya.
Dayıko üşüyor mu?
Dalga geçecek. <laughs> Adamlar kısa kolda geziyor.
<laughs> He?
Bana bakıyor. Ben montla geziyorum. Şuraya bak ya adam. Şuna bak ya. Sen.
Başka ne var altında?
Al sana bakayım. Şuraya bak adam delikanlı ya. Adam kısa koluyla geziyor. <laughs>
Başka ne var altında?
Bak mont kazak ben giyindim ya.
Başka?
Şuraya bak. Daha dur daha çıkartma.
Bak.
Ayıp olur.
<laughs> Kaç kat var? 7.
7 kat var herhalde.
Abi bir şey sorayım.
Az kafayı kaldır.
Emin abi onu
Atlet var mı?
Var. Kat da var.
boşaltalım ya. Bitiriyoruz. Mükemmel bir gün.
Kubilay evlendi mi diyecektim lan. Eğlendin mi bugün?
Abi balık çıkmasa da karnımızı doyuracak kadar tuttuk. Çok şükür.
Evet. Yemek faslı güzel oldu.
Güzel bir gündü. Bizim için önemli olan beraber bir arada olmaktı. Komutanıma çok teşekkür ederim. Balıkları güzellikle pişirdiği için. Tabii ki de ben balık tuttum bir tane de olsa.
Son 10 saniyen.
Daygo tebrik ederim. <laughs>
Engin Çom.
Ben hiç memnun kalmadım. Bir daha sizle balığa gelmem.
Niye lan?
Çakma mı çaldın ya?
Son sözlerim bunlar mı?
Son sözüm bu. Şu pazartesi çakmağı getir.
Tamam. Komutanım görüşürüz.
Abi elinize ayağınıza sağlık.
Hadi görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar abi.
Arkadaşlar video burada bitiyor. İnşallah izlerken keyif almışsınızdır. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarım varsa mutlaka abone olsunlar. Herkes davetlidir. Videoyu da bir like bırakırsanız memnun oluruz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.